Merhaba arkadaşlar, hepinize güzel bir günden, güzel enerjilerle başladığınız bir gün olmasını dileyerek, iyi olduğunuzu umarak sizler için bugün de yine bir kahve falı yorumlayacağım. İzleyene özel kahve falı bakacağım arkadaşlar bu falımızda. Hemen hemen her gün paylaşıyorum zaten izleyene özel kahve falını ama burçları da tamamlamak üzereyim. Bugün tamamlıyorum hatta arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Burçların Temmuz ayı tarot falında en son Kova ve Balık burcu kalmıştı. İkisini de bakarak bugün tamamlayacağız. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Ve ayrıca onu tamamladığımız için yarın itibariyle de burçların Temmuz ayı kahve falına başlıyor olacağım. Yine astrolojik sıralamayla Koç burcuyla başlayacağız. İlk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi kanalımda burçlara özel, izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Aşk açılımları yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenirseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla da desteklemeyi unutmayın. Hemen açalım şöyle fincanınızı. Fal boyunca sizlere de göstermeye çalışacağım fincanınızı. Şöyle sizler de görün. Evet, biraz yüzsüz bir tavırla karşı karşıya kalıp buna ağzınız açık bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bazı insanların yüzsüzlüğü hepimizi şaşırtabilir. Yani bu kadar da olmaz diyeceğiniz türden. Sanıyorum tam böyle bir şaşırma yaşayacaksınız. Yani bir hafta 10 gün gibi hani yakın bir zamanda yaşayacağınız bir şey bu. Bir şeyleri çok zorluyorsunuz. Yani zorlamaktan kastım hani çok uğraştığınızı görüyorum. Çok fazla efor harcıyorsunuz ve çok yoruluyorsunuz. Bunu gösteriyor. Özellikle çalışıyorsanız iş hayatında bir yoğunluk, yorgunluk olabilir. Yani bir özellikle her zamankinden fazla bir iş yükü olabilir. Bir de evdeyseniz, yani çalışmıyorum ben ev hanımıyım diyorsanız kendinizi işe güce vermiş ya da bu ara işler biraz ağır gelmiş olabilir. Bunun gibi de düşünebilirsiniz. Evet. Sanki böyle bir zaman doldurmak gibi. Yani bir şeyler yapılacaktır ama hani onu yapmadan rahat edemezsiniz ama o arada bir boşluk vardır ya. Mesela ne gibi? Şimdi ben diyorsunuz ki banyoya gireceğim ama banyoya giremiyorum. Neden? Çünkü siparişim gelecek. Market siparişimin ne zaman geleceği belli değil. Şu anda gelebilir. Yarım saat sonra da gelebilir. O gelmeden banyoya giremem. Banyoyu yapmadan da hiçbir işimi halledemem yani o arada. Bir an önce o sipariş gelsin ki ben de banyoya gireyim ve rahatlayayım. Bakın o aradaki boşluk böyle bir can sıkıcıdır ya. Çünkü aslında yapmanız gereken şeyi yapamıyorsunuz. Boş boş bekliyorsunuz orada bir şey gelecek. İşte bu his var. Bir yerlerde böyle bir şey var. Yani bir şey bekliyorsunuz, bir şey için zaman dolduruyorsunuz ama ne için olduğu belli değil. Yani ne için olduğu belli değil demeyeyim de hani belli ama hani ne zaman olacağı belli değil. İşte o arafta kalma hissi gibi böyle bir bu ara rahatsız eden böyle bir şey olabilir. Bir şeyleri bekliyorsunuz arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz bilmiyorum. Ama sizi yormuş. Evet, bir yol dağılıyor resmen. Yani bir plandan vazgeçmek gibi bir durumunuz olabilir mi?
Bir planı iptal etmek. Yani birileriyle buluşacaktık ama iptal oldu bir sebepten dolayı ya da bir tatil planı yapmıştık. Bu tamamen iptal olması değil de değişmesi, ertelenmesi gibi de olabilir. Çünkü bir anda yol kıvrılıyor gibi çıkmış. Hani kaybolmak gibi değil de. Evet, durduk yere kendinizi yenilmiş gibi hissediyorsunuz. Başaramadım, böyle olmamalıydı. Yani durum bu, duygu bu. Sizdeki duygu durumlar bu şekilde gelişiyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki birazcık daha duygusal olarak belli belirsiz bir çöküntünüz var arkadaşlar. Aslında şu da olabilir. Bazen bir şeyleri fark ettiğimiz zaman da böyle olur. Yani siz kaç yaşında olduğunuz hiç fark etmez. Fark ettiğinizde keşke bu gerçekleri daha önce fark etseydim, daha önce hayatımı bu şekilde şekillendirseydim dediğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, bu arada gözünüzü açmışsınız. Bir şeyleri araştırıyorsunuz. Aslında kendinize yatırım yapmak diyeyim. Yani kültürlenmek, bilgilenmek, okumak, kendinizi geliştirmek, yani bu tarz şeylere yöneleceksiniz bu arada daha çok. Evet, duygularınız suistimal edilebilir. Lütfen dikkat diyor. Şimdi kendine zaafınız olduğunu bilen birisi bunu kullanabilir mesela. Veya da çok merhametlisiniz diye sürekli sizden bir şey istenebilir. Yani burada diyor ki o duygusal yönünüz, tarafınız birileri tarafından suistimale çok açık görünüyor. Bu ara böyle girişimler olabilir. Renkli bir kişiliğiniz var ya da giderek renkleniyorsunuz. Sade fakat aynı zamanda da bir o kadar da renkli. Yani enteresan bir çekicilik aslında. Farklı bir aura. Böyle bir durum yaşayacaksınız. Karakterinizin kısmen değişmesi diyeyim aslında. Böyle bir şey var. Hem sade olup hem renklenmek nedir? Yani evet, belki yaşam tarzınızda daha sade, daha kalabalıklardan kaçmış, daha kendi küçük alanlarınızı yaratmış. Fakat aynı zamanda kendinize yeni hobi alanları oluşturmuş. Böyle bir daha renkli, canlı, hani normalde işte spontan şeylere hazır değilken şimdi bir anda karar verip şunu yapabiliyorum gibi dediğiniz. Yani her şey olabilir aslında. İnsan değişebilir. Hani hiç yapmam dediğiniz, bakın ufak şeyleri bile biraz oturup düşünün, fark edin. Ben mesela kendi adıma şunu söylüyorum. Ben hayvan fobim vardı benim. Ben hiç hayatımda veterinerle işim olacağını düşünmüyordum. Şimdi 2 ayda bir veterinere gidiyorum arkadaşlar. Kedilerim var çünkü. Ama 40 yıl düşünsem ben eve kedi alacağımı düşünmezdim. Hayvanları severdim fakat yaklaşamazdım. Hiçbir şekilde yaklaşamıyordum. Yani diyor demem o ki bir anda veterinerin önünden geçerken bu gerçeklikle yüzleştim. Yani geçerken dedim ki ha, gerçekten yıllar önce olsaydı, hani şundan bir 3-4 yıl önce olsaydı hiç aklımın ucuna geçmezdi. İşte böyle. Sizin de hayatınızda ben bunu yapmazdım ama bak benim hayatımda bu var. Ben hiç böyle bir insan değildim ama bunu da yapıyorum dediğiniz birçok durum vuku bulabilir diyeyim.
Bir ayı çıkmış. Burada bir ayı birinden destek almayı gösterir arkadaşlar. Güçlü, kuvvetli birinden bahsediyor. Özellikle aile büyüğü gibi ya da otorite konumundaki birinden destek almanız çok daha yüksek bir ihtimal. Maddi bir destek de olabilir. Bu manevi olarak sizi cesaretlendirmesi de olabilir. Çünkü bir konuda net bir şekilde sizin yüreklendirilmeye de ihtiyacınız var aslında. Destek her zaman maddi olarak olmuyor. Aslında maddiyat daha görünen kısmı fakat daha küçük kısmı aslında. Önemli olan o cesareti yapmak, kafaya koymak. Bir şeyleri yapamıyorsanız zaten yapamayacağınızı inandığınız için çoğunlukla yapamıyorsunuz. Bu da var. Çevrenizde adında M harfi olan, Manisa'nın M'si biri sizinle sanki tek bir yönünü paylaşıyor. Yani bunu anlayacaksınız diyeyim. Yani mesela sadece sıkıntılarını anlatıyor ama mutluyken hiç piyasada yok. Gidiyor başka arkadaşlarıyla geziyor. Ama ne zaman canı sıkılıyor ortaya çıkıyor, sizinle konuşuyor. Anlatabildim mi? Yani bir nevi sizi kullanıyor gibi. Ya da işte işi düşünce arıyor. Yani benim aklıma benzer örnekler geldi ama farklı da olabilir. Ama bunun gibi yani hep tek bir yönüyle ortalarda, öbür tarafı başkalarıyla, anlatabiliyor muyum? Bunu bir anda yaşayacağınız bir şeyle fark edebilirsiniz. Bunu görüyoruz. Evet. Bu ara alacağınız haberlerde birazcık daha üstü kapalı mesajlar. Yani nasıl desem, bir şeyler bir şeylere bağlıdır ya. Mesela bir haberin gelmesi aslında alttan başka bir şeyin mesajı, ipucu gibi olur ya. Hani bunun gibi şeyler olacak aslında. O yüzden alacağınız haberlerin birden fazla anlam ifade edeceğini söyleyebilirim sizin açınızdan. Burada şunu görüyoruz ya. Sizin kendinizi geliştirmenizden rahatsız olan insanlar var. Kendini geliştiremeyen insanlar sizin de aynı yerde diyeyim daha doğrusu kalmanızı isterler. İşte diyor son zamanlarda yaşadığınız çatışmanın çoğu bundan kaynaklı. Bunu ev içinde de yaşıyor olabilirsiniz. Siz kendinizi geliştirdiniz. Onlar aynı yerde kaldı. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla artık ister istemez o çatışmayı yaşayacaksınız. Ve diyorsunuz ki ben niye çatışıyorum? Siz uyumsuz olarak adlandırılacaksınız ama hiç alakası yok. Onlar bunu yapmadığı için tamamen geri planda kalan onlar aslında. Ve istiyorlar ki siz de fazla ilerlemeyin ki onlar da yetişebilsin gibi. Ve tabağınıza geçiyoruz. Evet, bir sevinç gözyaşı, bir de hüzün gözyaşı gördüm. Evet, bir şeylere duygulanabilirsiniz. Ama bir taraftan bir şeylere de seviniyorsunuz. Ve bu duygu durumunuz evet kendini dengeleyecek. Çünkü evet bir taraftan bir şeyleri kafanıza taktınız, belki üzüldünüz, fakat bir taraftan da güzel bir şeyler oldu ve sevindiniz. O yüzden önümüzdeki haftalarda birazcık daha duygu geçişleriniz yüksek olabilir. Çok hızlı geçişlerden bahsetmiyorum fakat değişimler olacak. Yani tek bir duyguda stabil kalmayacaksınız.
Evet, hane içinizde sanki bir anda bir aydınlık dolmuş. Yani bir oda böyle ışıl ışıl yanıyor, aydınlanıyor gibi. İşte orada şundan bahsediyor. Hane içinizde bir aydınlanma, bir temizlik var. Hanenin enerjisini düzeltmek, temizlemek diyeyim. Hanede bir nazar etkisi varsa bunun ortadan kalkması, hanede sıkıntılı biri varsa bu sıkıntısından kurtulması gibi diyebiliriz. Bir hane enerjiniz yüksek görünüyor açıkçası. Evet ve arkadaşlar ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Bazı insanların kibri o kadar büyük ki sizi rakip olarak bile görmüyor. Ve bu yüzden içiniz rahat olsun diyor. Kibrin sonu yenilgidir arkadaşlar. Bu kadar büyük bir kibrin, küçümsemenin sonu kesinlikle yenilgidir. Küçümsediğiniz rakibiniz tarafından yenilirsiniz. İşte bunu yaşayacaklar. Aynen bunu yaşayacaklar. Yani mesela sinsi derler ya hani bazı insanlara. O sinsi dedikleri insanları tırnak içinde söylüyorum, neden bu kadar dışlıyorlar? Çünkü onları dıştan bakınca saf zannetmişler. Saf olmadığını anlayınca da sinsi diyor. Gerçekten sinsi olan insan var bu arada ama hani ben genel olarak hani direkt sinsi olarak itham edilen insanları, yani dışarıdan kendini bambaşka göstermişti. Meğerse öyle değilmiş. Niye? Çünkü ben onu saf zannetmiştim. Onun yanında bir şeyleri anlattım. Nasılsa bir şey demez diye. Meğerse o zaten uyanıkmış. Yani bunu demeye çalışıyorsun sinsi dediğin zaman. Ve yapmış. Yani işte o sinsi sizi yenen kişidir aslında. Hani bunun gibi bir şey, anlatabildim mi? Böyle bir şey var. O yüzden diyor ki şu an birileri sizi rakip olarak görmüyor, küçümsüyor olabilir ama siz onu geçip gideceksiniz. Atı alan Üsküdar'ı geçecek. Fakat tabii ki zamanı var, bu hangi konuda neyin kibridir bilmiyorum ama bir orta vadede 3 ay 6 ay arası bir sürede siz bu kişiyi net bir şekilde yeneceksiniz arkadaşlar. Durum her neyse en geç. Evet. Duygusal olarak da böyle bir, nasıl söylesem, bir havalara uçuyorsunuz fakat diyorsunuz ki ayaklarım da yere sağlam basmalı. Duyguların etkisinde çok kalmamalıyım. Aslında bu ara yaşadığınız özel bir duygu var mı? Aşık olmak gibi, biriyle flörtleşmek veya farklı anlamda bir paylaşım, bir şey. Hani burada diyorsunuz ki evet tamam bunu istiyorum ama bir taraftan da temkinli olmalıyım. O duyguları yaşama noktasında kendinizi çok serbest bırakmadığınızı görüyorum. Ama var duygusal anlamda böyle sevineceğiniz, mutlu olacağınız tarzda durumlar. Bunu da görüyoruz. Evet, peş peşe iki tane haberin gelişi var ama bu haberler daha çok sanki cevap niteliğinde gibi. Çünkü bumerang gibi çıkıyor. Yani siz bir şey söylemişsiniz, ona cevaben bir şeyler geliyor gibi. Yakın bir zamanda bir 10 güne kadar böyle bir dönüşler olacak. Sizin alacağınız haberler var. Verdiğiniz haberlere karşılık diyeyim.
Bunu gösteriyor. Evet. Ve burada sanki bir dansçı gibi, dansöz gibi diyeyim daha doğrusu. Tam dansöz kıyafeti değil ama böyle bir oynamanız var. Bir şeylere seviniyorsunuz arkadaşlar. Özel hayatınızla ilgili yaşayacağınız bir şeylere sevineceksiniz. Özel konulara bu ara evet dikkatli olun. Dikkatli olun derken yani o gündemde olacak. Hani o özel hayatınızda dilediğiniz, bakın özel hayattan kastım şu aslında, anlatamadım. Sadece sizin bildiğiniz, pek fazla kişiyle paylaşmadığınız konular özelinde olacak güzel gelişmeler sanki size bunu yaşatıyor gibi. Bunu görüyoruz. Evet. Bir yerlerde sanki saygınlık kazanıyorsunuz. Birileri önünüzde eğiliyor. Bu şu da olabilir. Size yapılan hatalardan dolayı pişman oldukları için karşınızda küçülen insanlar da olabilir. Fakat bir yerlerde yaptıklarınızla adınızı duyurmak, ilgiyi çekmek, saygınlık kazanmak gibi de olabilir. Her iki konumda da iyi bir şey simgeler arkadaşlar. Bir de birilerine arkanızı dönmüşsünüz. Aslında şu var. Son pişmanlık fayda etmez. Artık affediciliğim gidiyor dediğiniz bir şeyler mi var? Ciddi anlamda birilerine gönül koyduğunuzu görüyorum. Ya da şu var ya, bana defalarca aynı saygısızlık yapıldı. Hani kaç kere affettim, artık affetmiyorum düşüncesi bariz bir şekilde ortaya çıkmış olabilir. Çünkü çok ciddi anlamda arkanızı bir anda dönüyorsunuz yani. Ve evet, nasıl desem, bu ara girdiğiniz ortamlarda ettiğiniz sohbetler size yeni fırsat kapıları aralayabilir. İşte biriyle sohbet ederken özellikle o konudan konuşmazsınız ama bir yerden bir konusu geçer ve ne bileyim bir fırsatı size haber verir. Farkında olmadan, ha bak ben bunu bilmiyordum, bu güzel bir şeymiş deyip kafanızda böyle bir şimşekler çakmasına neden olur, sağlar diyeyim daha doğrusu. Bu tarz şeyler olabilir. Bu ara girdiğiniz ortamlarda bunu hissedebilirsiniz. Evet. Bir de düşünce dünyanızda şöyle bir değişim var. Ben artık inanmak istediklerime inanmayı değil, gerçek neyse tamamen onu bilmeyi seçiyorum. Yani diyorsunuz ki gerçek benim canımı da yaksa artık ben yalan bir dünyada yaşamaktansa bana gerçeği söyleyin, ben bileyim ona göre. Yani kendinizi hazırlamışsınız. Çünkü gerçeklerin can yakacağını da biliyorsunuz sanki bir taraftan. Böyle bir gerçekçi bakış açısına geçişiniz var. Kısaca bütün adımlarınız da buna yönelik olacak. Yani bunu demeye çalışıyorum aslında. Bir de uzaktan bir göz, uzaktaki birinin sizi takip ettiğini söylüyor arkadaşlar. Yani aynı şehirde olmadığınız veya yüz yüze hiç görüşmediğiniz birisi sizi devamlı takip ediyor. Yani bu da işte özellikle sosyal medyadan bakılması, iletişime geçilmesi gibi de olabilir. Ya bu arada sosyal medya kullanmıyor da olabilirsiniz. Uzaktan haberinizi birilerinden almaya çalışıyor olabilir ama var böyle uzakta birisi özellikle sanki devamlı sizi gözlüyor gibi çıkmış arkadaşlar.
Son olarak bunu da söyleyerek bugün de falımızı burada noktalıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın ve yeni fallarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.